Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Brookhaven'daki yeni güncellemeyi gezeceğiz. Şimdi çanta kısmına arkadaşlar bu bir kamp güncellemesi.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Arkadaşım Volkan da burada. Kamp için fener, çadır, marshmallow ve yatak var.
Ya Fener vardı.
Fener vardı arkadaşlar. Şimdi araçlara da böyle bir karavan eklendi.
Arkadaşlar o yeni kenar karavan değil bu.
Ya <laughs> karavan.
<laughs> Arkadaşlar biraz önce ne yaptık?
Arkadaşlar en çok yeşil ve sarı karışımı renki gidiyor.
Dur ben de geleceğim.
Arkadaşlar buraya böyle yazı yazabiliyorsunuz. Mesela
Arkadaşlar televizyon bozuk.
evet arkadaşlar, televizyona tıklanıyor ama arkadaki yazıya geliyor. Arkadaşımız arkadaşlar şimdi
Bir de yazar mısınız?
burada içini göstereceğim arkadaşlar. Böyle üstünde yürüyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar benim kanalıma
Burada sandalye, burada misafir koltuğu ve şoför koltuğu. Burada bir koltuk, mutfak, tuvalet.
var.
Arkadaşlar duş alamıyorsunuz.
Mesela ben yapıyorum.
Düşüyorsunuz burada.
Tuvalet temsil.
Sonra burada da yatak var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi televizyona tıklayınca 5 şey çıkıyor.
Arkadaşlar uğraştım.
Arkadaşlar şimdi
Dur bineyim. Arkadaşlar ben VIP olduğum için Uras şoför ben de VIP olarak arkadaşlar bir de benim kanalıma abone olun.
<laughs> arkadaşlar burası da kamp alanı. Şöyle arabamızı yok edelim görün diye. Şimdi çadır arıyoruz. Buraya koyacağım. Mor çıktı. <laughs> Arkadaşlar keşke böyle bedava çadır renk değiştirme gelse. Ya böyle ikide bir böyle yok edip yapacağız. Tamam, bu kadar. Ay Galatasaray oldu. Ben Galatasaraylı değilim. Git. Heh, Fenerbahçe oldu. Oo.
Arkadaşlar kanalım Volkiko 2121, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar buradan şöyle kaykay yerine bağlantı oldu.
Ya bu arada kalkan yeri değil ya, burası araba sürme yeri. Bak.
Ah. Arkadaşlar bir de okula bağlantısı oldu. Ya
Her yerden bağlantısı var kısacası.
yok, okulun tavanına. Ya gel takip et. Buradan okulun yerini tavanına çıkabiliyorsunuz böyle.
Allah düştüm.
Aa. <laughs> Ne haber?
Kapat şu perdeyi.
Arkadaşlar bağlantısı yani ya kısacası size şöyle söyleyeyim.
Görmeyeyim. <laughs> Ay. Uç. Allah. Uç. Uuu. Akşam. Şuraya kaykayımı koyayım. Burayı, bu ateşi yakıp söndürebiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben de geliyorum oraya.
Marshmallow'u elimize alıp böyle pişiriyoruz baba.
Arkadaşlar Uras yazıyor, televizyon atıyor, büyüyor.
Hamam yok. Açamıyor.
Arkadaşlar karavan içinde romot edebiliyoruz.
Edemiyoruz.
Ben bir kere emir ettim. Yok sen beni etmiştin.
Çünkü evim vardı.
Desene evim var diye ya.
<laughs> Ay çok iyiydi. Ama kandırmıştım. Arkadaşlar videomuz 4 dakika oldu. <laughs> Güncelleme çok küçükmüş. Yine de biraz arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı like atmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi gerçek hayat videosu geliyor.
Evet. Birazdan gerçek hayat videosu gelecek. Ay şimdi yani video bitince. Arkadaşlar çok az uzatıyor. Bir şey göstereceğim
Ne göstereceğim?
size. Güncellemede gelen gizliye göstereceğim.
Bize mi?
Güncellemede geldi. Bug'la birlikte. <laughs> Arkadaşlar güncellemede de gelmemiş olabilir. Ben öyle hatırlıyorum.
He, orayı hatırlıyorum desene.
Çünkü yoktu. Ben sana gösterdim çünkü normalde bilmiyordum yani.
Ya biliyordum ya, yalan söyleme.
Aynen ya. Arkadaşlar burada küçülüyoruz. Ya adam direkt girdi ya.
<laughs>
Şimdi buradan da böyle özel yere var.
Buraya bütün dünya büyüyor. Şurada bir not var, büyütebilsek. Ya bir gün okuyalım burayı ya.
Arkadaşlar şimdi Volkan'ı elime alıp bir şey göstereceğim. Ah kaldık.
Ne gösterebilirsin, ne gösterebilirsin?
Bak şuraya çıkıyoruz, tamam mı? Çıkamadık. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz lan olsun.
Çıkamaz ki, çıkamaz ki. Aha.
Çıkalım. Var mı lan, çıkalım. Şimdi arkadaşlar yukarı gel.
Çıkamıyor ki.
Şöyle kucağıma alayım ya da.
Kabul etmem ki. Şimdi beni atacak. Aa, aa, atmadı.
Yok atmıyorum. Atınca düşülmüyor ki.
Belki
Kabul et. Burada atlayacağız beraber. Hazır mısın?
<laughs> Düştük.
Bir şey olmadı bana.
<laughs> Arkadaşlar videomuz burada bitti.
Arkadaşlar
Bay bay.
kart oynasak ve Uras aynı şeyi bana yap.
<laughs>
Ben Uras'a aynı şeyi yapsam Uras hurt yapardı.
Öldü. Öldü hastane. <laughs> Arkadaşlar videomuz burada bitti.